Yemek Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir hamur işi tarifim var. E, tarifim için bir su bardağı ılık süt kullanıyorum. iki yüz mililitrelik klasik su bardağı ölçüsü kullanıyorum. Ve bir paket instant mayayı sütün içine ekleyip tekrar üzerine iki yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Maya, şeker eriyinceye kadar karıştırıyorum. Evet, maya ve şeker yeterince eridi. Mayanın aktifleşmesi için bir kapakla kapatıyorum ve on dakika boyunca bu şekilde bekletiyorum. Kapağı kaldıralım. Evet, on dakikada maya çok güzel bir şekilde kabardı. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Şöyle bir karıştırıyorum. Hemen içine bir çay bardağı sıvı yağ ve bir tane yumurta ekliyorum. Bunları da şöyle güzelce karıştırıyorum. Sıvı yağ ve yumurta da çok güzel bir şekilde karıştı. Çırpıcıyı çıkarıyorum. Artık yavaş yavaş unumu ekliyorum. Burada üç su bardağı unum var. Şöyle bir kısmını ekledikten sonra bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve spatula yardımıyla karıştırıyorum. Her zaman olduğu gibi elimizi vurmadan önce spatula ile karıştıralım. Elimiz kirlenmesin. Geri kalan unu da ekliyorum. Şu an çünkü gayet yumuşak ve tekrar spatula ile karıştırıyorum. Hamur bayağı ağırlaştığı için spatula artık dönmüyor. Şimdi elimle yoğuracağım. Evet, hamurum hazır. Bu şekilde üç dört dakikadır yoğuruyorum. Şöyle yumuşacık, çok güzel kıvamlı bir hamur yoğurdum. üç su bardağı un ölçüsü tam geldi. Tabii ki bu kullandığım un miktarı sizin kullandığınız unun markasına ve kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Lütfen her zaman söylediğim gibi unu eklerken çok dikkatli bir şekilde ekleyin. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Hamurumu hiç mayalandırmayacağım. Hamurum hazır. Hemen bezeleri ayırıp şeklini vereceğim. Tezgahı bir miktar unlayıp hamurumu tezgahın üzerine alıyorum. Şöyle elimle hafifçe düzeltiyorum. dört adet bezeye bölüyorum.
Çöreklerimi hazırlamaya başladım. Şöyle birazcık tezgaha un serpiyorum. Ve hiç mayalandırmadığım, bekletmediğim hamurlarımı açıyorum. Ee, şöyle dikdörtgen formunda açacağım. Oklava veya merdane, hangisini kullanabiliyorsanız onunla açabilirsiniz. Hamurumu uzun bir dikdörtgen olacak şekilde açtım. Şimdi üzerine şöyle iki yemek kaşığına yakın tahin ekliyorum. Şöyle hamurun her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Ee, sadece arkadaşlar şu kenar kısımlarını bakın boş bırakıyorum. Buralara sürmüyorum. Çünkü birazdan rulo şekilde saracağımız için taşabilir, akabilir. Bunu istemiyorum. Ee, şöyle bir yemek kaşığına yakın toz şekeri tahinin üzerine serpiyorum. E, bu tamamen sizin damak zevkinize bağlı. Şeker miktarını daha fazla da koyabilirsiniz, daha az da koyabilirsiniz. Şimdi hamurumu rulo şekilde sarıyorum. Böyle. E, çok güzel, çok lezzetli bir çörek oluyor. İnşallah yaptığınız zaman siz de çok memnun kalırsınız. Evet arkadaşlar, bakın şu kısımları da şöyle sıkılıyorum. Ve kenar kısımlarına, şu uç kısımlarını yine şu şekilde sıkıştırıyorum ki sağa sola akmasın. Bakın dikkat ettiğimiz halde bile yine sağa sola akabiliyor. Dökülen tahinleri hemen sildim. Şimdi tekrar tarifime geçiyorum. Bakın bu şekilde elimle hamurumu esnetiyorum. Ve sonrasında hamurumu şu şekilde daha da esnetmeye çalışıyorum. E, bu esnada hamur yırtılabilir, kopabilir. Hiç sorun değil arkadaşlar. Siz yapmaya devam edin.
Zaten çok güzel bir hamur olduğu için kopmayı çok nadir yaşarsınız. Bir de hamuru elinizden geldiğince çok ince açmayın. Tabii ki çok da kalın olmasın ama gösterdiğim şekilde, gösterdiğim incelikte açmaya çalışın. O zaman hiçbir şekilde sorun yaşamazsınız Allah'ın izniyle. Bakın çok güzel bir şekilde hamurum esniyor. Herhangi bir yırtılma ve kopma yok. Evet, şimdi arkadaşlar hamurumu kendi etrafında e, hani gül şekli diyoruz ya, gül şeklinde vereceğim. Ama ondan önce şöyle vuruyorum hamurumu. Hem vuruyorum hem de böyle kendi etrafında hamurumu sarıyorum. E, çok sık olmayacak bir şekilde. Bu kısmı burada bırakıyorum. Hemen diğer ucu alıyorum. Bunu da aynı şekilde kendi etrafında sarıyorum. Hem vuruyorum hem sarıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar çok sıkı değil, gevşek olacak halde. Daha anlaşılır olması için kamerayı yakınlaştırdım. Daha rahat görmeniz için. Bakın arkadaşlar, böylelikle tahinli çöreklerim hazır olmuş oldu. Bir bezeden iki tane çıkardım. Şimdi şöyle orta kısmını koparıyorum. Ve şu kısmı, uç kısmı inceltiyorum ve hemen altına katlıyorum. Bu şekilde. Hemen diğerini de aynı şekilde yapıyorum. Şöyle inceltip hemen altına katlıyorum. Ve sonrasında hamurlarımızı şu şekilde hafifçe bastırarak genişletiyorum. İlk çöreğim hazır. Hemen tepsiye veriyorum. Evet, ikinci çöreğim de hazır. Hemen bunu da tepsiye alıyorum. Hemen aynı şekilde ikinci hamurumu açıyorum. Şöyle elimle birazcık büyütüyorum. Ve oklavayla açıyorum. Yine aynı şekilde dikdörtgen formunda olacak. Şöyle düzgün bir dikdörtgen şeklini verdikten sonra yine tahinimi döküyorum. Hemen toz şeker serpiyorum. Ve rulo şeklinde sarıyorum.
Kenar kısımlarını yine şu şekilde sıkılıyorum. Ve uç kısımlarını kapatıyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde tahin sızmasın diye. Ve yine sonrasında şu şekilde elimle esnetiyorum hamurumu. Şöyle birkaç defa hamuru inceltmenizi, esnetmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bakın böylelikle hamurumuzun hem boyutu uzuyor hem de çok daha güzel bir şekil alıyor. Bakın arkadaşlar, hamurumuzu incelte incelte kocaman upuzun bir şerit haline getirdik. Şimdi hamurumu hem kendi etrafında buruyorum hem de e, gül şeklinde sarıyorum. Bakın bu şekilde. Söylediğim gibi çok e, sıkı olmasın. Şöyle gevşek saralım ki sonrasında üstüne bastırıp biraz daha esnetip genişletiyoruz hamurumuzu. Şöyle. Ve hemen bunu kenara alıyorum ve diğer uçtan tekrar sarmaya başlıyorum. İkinci çöreğimi hazırlıyorum. Hem kendi etrafında vuruyorum hamuru hem de bu şekilde gül şeklinde sarıyorum. Ama her zaman dediğim gibi gevşek bir şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Ve sonrasında diğer hamurumu da şöyle yaklaştırıyorum. Ve çöreklerim hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyorlar. Emin olun tadı da aynı şekilde olacak. Ortadan ikiye kesiyorum. Uç kısımlarını şu şekilde inceltiyorum. Ve çöreğin altına katlıyorum. Diğerini de aynı şekilde yapıyorum. Ve şimdi çöreğimi arkadaşlar şöyle hafifçe üzerine bastırıyorum. Birazcık genişletiyorum. Evet, çöreğim hazır. Hazır olan çöreklerimi tepsiye alıyorum. Tahinli çöreklerim hazır. Gördüğünüz gibi yapılışı oldukça pratik ve basit. E, çok da güzel bir tarif oluyor. E, tepsi mayası için tahinli çöreklerimi yarım saat dinlendireceğim. Hatta bakın daha önceki yaptıklarım kabarmaya başladılar bile. Bunlar sonraki yaptıklarım biraz daha e, sönük haldeler. Yarım saatin sonunda tahinli çöreklerimi pişireceğim. Bir tane yumurta sarısını bir yemek kaşığı sütle karıştırdım ve çöreklerimin üzerine sürüyorum.
Bu sayede çöreklerim çok güzel kızaracak. Bu arada arkadaşlar yumurta sarısını sürerken böyle narin ve yavaş hareketlerle sürün. Kabaran hamuru söndürmeyin lütfen. Bu da önemli bir detaydır. Biraz da üzerine susam serpelim. Evet, tahinli çöreklerim hazır. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik alt üst ayar fırında çöreklerimi pişiriyorum. Çöreklerim yirmi üç dakika gibi bir sürede pişti. E, bu süre tabii ki sizin kullandığınız fırına göre değişiklik gösterebilir. E, şöyle hemen bir tanesini yakından göstermek istiyorum. Bakın altı, üstü çok güzel bir şekilde pişti. Yumuşacık, tam böyle, e, tahinli çöreğin olması gerektiği kıvamda. Çok güzel görünüyor. Birazdan sizlerle iç dokusunu da paylaşacağım. Hemen tahinli çöreğimin bir tanesini alıyorum ve iç dokusunu sizlerle paylaşıyorum. Söylediğim gibi arkadaşlar tam böyle tahinli çörek nasıl oluyorsa öyle. Çok güzel bir tarif. Yumuşacık. Tel tel ayrılıyor arkadaşlar. Özellikle şu kısmı göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Tam böyle, e, söylediğim gibi harika, çok güzel bir dokusu var. Tel tel ayrılıyor. Harika bir tarif arkadaşlar. İnşallah yaptığınız zaman sizler de çok güzel sonuçlar alırsınız.